Alev Alev yeni bölümde neler olacak? Şimdi hepsini bu videoda göreceğiz. Çelebi ile İskender ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakılacak. Ama gündemde bulunan iddialar onları köşeye sıkıştırarak. Cemre bu fırsatı iyi değerlendirirse Güneş'in velayeti alması uzun sürecek. Ozan ile Cemre birbirlerine aşık olacaklar. Rüya'nın babası ölmedi, yaşıyor. Dizide ölecek birisi var, o da Bülent. Bülent'in suyu ısınmakta. Tomris'in sırrını öğrenmek için her yolu deneyen Bülent, istediği mirası yiyemeden ölecektir. Bülent'in ölümü Çiçeğin elinden olacak. Ali Şimay ile Çiçeğin arasındaki sırrı çözmeye çalışırken istediği ipuçlarına ulaşacaktır. Ömer ve Rüya bir süre birbirlerinden uzak duracaklar. Rüya babasına yardımcı olmak için İskender'e gidecek, ancak bu yaptığının yanlış olduğunu anlayacak ve tekrar Ömer'in mahallesine dönecektir. Bir fragman analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.